Evet Emir, haftaya bomba gibi başladık. Çorum'dan Ali Bey için İzmir Bayraklı'da bir araca bakmaya geldik. Araç Hyundai Accent. Eski kasalardan. Aracımız bu. Eski model araba. Fiyatı da uygun bu zaten. Ali Bey de ondan şüphelendiği için bizi çağırdı. Kusurları var Emir. Farlarımız solmuş. Ön tamponumuz burada. Buralarda vuruklar var. Biz araçta önce bir görsel olarak gönderiyoruz. Alıcımız alımkar olursa ondan sonra motoru, yol testi vesaire elimizden geldiği kadar gösteriyoruz. Tavanda göçükleri gördün mü? Ki bir insan hiç hatasız arabaya binmek ister ki insan değişen arabaya binebilir. Yani ben de işin için olmama rağmen şu an bindiğim aracımda da değişen var. Zamanda değişenli arabalara bindim. Taksi çıkması araca bindim. Ağır hasar kayıtlı araca bindim. Herkes parasına göre hareket etsin yani. Emir, aracın dış kontrollerini yaptık. Gel bir de çalıştırıp motoruna bakalım. Biraz geç çalıştı değil mi? Baktırmak lazım, enjektörlerinde vesaire sorun olabilir Emir. Gel bir de kaputumuzu açıp içine bakalım motora. Burada bir hafif buharımız var. Kara duman yok Emir benim gördüğüm. Görüyor musun cıvatalarımızı? Satıcıyla kendi aralarında Mehmet abiyle konuşsunlar. Belki alırlar, belki fiyatta düşerler vesaire. Biz üzerimize düşeni yaptık. Satılık araba arayanlar için gezen garajımız.